Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Foreign Affairs'ten Başkan Erdoğan'a küstah tehdit, muhalefete yol haritası. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Dış İlişkiler Konseyi'nin yayın organı Foreign Affairs, Washington'ın yaklaşan Türkiye seçimlerine askeri müdahale seçeneklerini ortaya koyan bir makale yayımladı. Yazıyı kaleme alan isim ise 15 Temmuz darbe girişimi ve Gezi Parkı kalkışmasında ismi geçen Henry Barkey. Barkey, Türkiye'nin Batı'yı rahatsız eden siyasetlerini sıralarken, altılı masaya aday önerisinde bulunuyor. Barkey, ayrıca Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın tehdit edilmesi gerektiğini belirten küstah ifadeler kullanıyor. Barkey, haddini aşarak son zamanlarda Türkiye'nin Batı'da rahatsızlık yaratan siyasetlerini şöyle sıralıyor: Rusya ile samimi ilişkilerini sürdürdü. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini engellemekle tehdit etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriyeli Kürt müttefiklerine karşı bir kara işgalini gündeme getirdi. Avrupa Birliği ile ilişkilerde soğukluğu devam ettirdi. Yunanistan'a yönelik yeni tehditlerde bulundu. Rusya'nın arabuluculuğunda Şam rejimiyle yakınlaşmaya başladı. Barkey'in terör örgütü YPG, PKK'yı Kürt kökenli müttefikler olarak ifade etmesi dikkat çekiyor. Barkey, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin uyarılarına kulak asmamasını ve kendi bildiği yolda devam etmesini eleştiriyor, Ankara-Moskova ilişkilerinin gelişmesinden rahatsızlık duyduklarını belirtiyor. Türkiye'nin Amerika'nın uyarılarına aldırmadan Moskova'nın Batı yaptırımlarından kaçmasına ve bunların Rus ekonomisine verdiği zararı hafifletmesine yardımcı olduğunu söyleyen Barkey, Türkiye ve Rusya'nın çıkarlarının pek çok cephede iç içe geçtiğini, bu siyasetlerin her iki ülkeye de fayda getirdiğini ifade eder. Barkey, Türkiye'nin Avrupa ile ilişkilerinin gerilmesi ihtimalini de değerlendiriyor, hazırlıklı olmalıyız ifadelerini kullanıyor. Barkey, Türkiye, Batı etkisinden uzaklaşmasına izin verilemeyecek kadar önemli bir ülkedir vurgusu yapıyor.